الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. أرسله الله إلى قوم جعلوا الأصنام لهم دينا فانتصر عليهم بإيمان.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün de sizlere İmam Hüseyin'in oğlu Seccad lakaplı ibadet ehlinin efendisi olan İmam Zeynelabidin aleyhisselamın hayat hikayesini anlatacağım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İmam Zeynelabidin, Hicretin otuz sekizinci yılında Şaban ayının beşinde Medine şehrinde dünyaya geldi. Babası cennet gençlerinin efendisi İmam Hüseyin, annesi de Şehri Banu Hanım'dır. Doğumunda annesini kaybetmiş, Şehri Banu Hanım bebeğini görememiştir. Annesinin ölümünden sonra bakımını dadısı üstlenir. Dadısı şefkatli bir anne gibi imamla ilgilenip onu büyütür. İmam Zeynelabidin aleyhisselam dadısının kendisine gösterdiği şefkati hep saygıyla anmış ve onu annesi gibi sevmiştir. Dadısıyla birlikte sofraya oturunca dadısı yemek yemeden yemeğe elini sürmüyordu. Bu nedenle imam dadısıyla birlikte yemeğe oturmaktan çekinmiyordu. Bunun nedenini sorduklarında, "Ondan önce elimi sofraya uzatmak bana yakışmaz," buyurdu. İmam Hüseyin'in yakın çevresini kardeşleri, çocukları, yeğenleri, amcaoğulları ve Peygamberimizin bazı ashabından birkaç kişi oluştururdu. İmam Hüseyin'in oğlu İmam Zeynelabidin aleyhisselam babasını korumak için onu bir gölge gibi izliyor, onu bir an olsun yalnız bırakmamaya çalışıyordu. İmam Zeynelabidin aleyhisselam yirmi üç yaşındayken Kerbela yolunda hastalandı. Hastalığı giderek ağırlaşmış, yerinden kalkamaz hale gelmişti. Buna rağmen babasından ayrılmadı ve ağır hastalığına rağmen Kerbela kervanından vazgeçmedi. İmam Zeynelabidin aleyhisselam çok sabırlı bir insandı. Bir gün hasta yatarken İmam Hüseyin aleyhisselam onu ziyaret ederek "İstediğin bir şey var mı?" diye sordu.
İmam Zeynel Abidin, benim tek arzum Allah'ın benim istediği şeyden başka bir şey istemeyecek bir insan olmak cevabını verdi. Bu cevabı pek seven İmam Hüseyin, aferin sana buyurdu. Sen de Hazreti İbrahim Halil'in söylediğini söyledin. Cebrail ona bir isteğin var mı diye sorduğu zaman, hiçbir isteğim yok. Allah bana yeter. O çok iyi bir koruyucudur demişti. Aşura günü yarenleri şehit düşen İmam Hüseyin aleyhisselam yapayalnız kalınca etrafına bakınıp, bu meydanda Allah Resulü'nün evlatlarını savunacak yok mu diye seslendi. Bu sırada İmam Zeynel Abidin aleyhisselam zorla ayağa kalkıp çadırdan dışarı çıktı. Güçlükle ayakta duruyordu. Son gücünü harcayarak kılıcını alıp meydana doğru hareket etti. Onu gören halası Ümmü Gülsüm, çadıra dön diye yalvardı. İmam Zeynel Abidin aleyhisselam, halacığım, bırak da Allah Resulü'nün oğlunu savunup düşmanlarla savaşayım dedi. İmam Hüseyin aleyhisselam onu fark edince Ümmü Gülsüm'e, sakın onu bırakma, yoksa yeryüzünde Allah Resulü'nün soyu kurur buyurdu. Atını mahmuzlayıp bir çırpıda İmam Zeynel Abidin'in yanına geldi. Onu çadırına götürerek, sen hastasın, neden kalktın diye sordu. İmam Zeynel Abidin, babacığım diye cevap verdi. Senin çağrını duyup da yatmam mümkün mü? Er meydanında canımı sana feda etmek istedim. İmam Hüseyin, oğlum diye buyurdu. Allah yolunda savaşarak cihad etmek sana farz değildir. Sen Allah'ın hücceti ve Ehl-i Beyt takipçilerinin imamısın. Sen imamların babası, yetimlerle dulların yegane sığınağısın. Yeryüzü imamsız kalamaz. Yüce Allah, İmam Zeynel Abidin'in öldürülmemesini, onun hayatta kalıp Kerbela şehitlerinin mesajını insanlığa ulaştırmasını ve İmam Hüseyin aleyhisselamın direnişinin tamamlanmasını dilediği için Kerbela'da ağır bir hastalığa yakalanmıştı İmam. Yezid'in ordusu Kerbela esirlerine çok kötü davranıyor, çocukları bile kırbaçlıyorlardı. Bu şartlar altında esirleri götürdüler. İmam Zeynel Abidin'e işkence olması için yol boyunca boynuna zincir taktılar. Hatta hamutsuz deveye bindirdiler.
Zincirlerden dolayı boynunda yaralar açılmış, kan revan içinde kalmıştı. Kufe'ye vardıklarında halk esirleri görmek için toplanmış, utanmadan ve yüzsüz bir şekilde peygamber ailesinin o yürekler yakan halini seyrediyorlardı. Kufe halkı peygamberlerinin oğluna karşı biatlerini bozmalarının ve vefasızlıklarının sonucunu görüyor, buna tepki göstermiyor, hatta İmam Hüseyin'in ehli beytinin bunu hak ettiğine inanıyorlardı. İmam Zeynelabidin aleyhisselam Kufe'ye varınca orada halka ve zalim yöneticilere hitap ederek şöyle buyurdu. Ey insanlar! Beni tanıyanlar tanır. Tanımayanlara kendimi tanıtayım. Ben Ebu Talip oğlu, Ali'nin oğlu, Hüseyin'in oğlu Ali'yim. Saygınlığı çiğnenen Allah Resulü'nün evladıyım. Her şeyi yağmalanan, ailesi esir alınıp buraya getirilen imamınızın oğluyum. Kimsenin hakkını çiğnemediği, karıncaya bile zarar vermediği halde Fırat kenarında şehit edilen o büyük insanın oğluyum. Ben işkenceyle öldürülen İmam Hüseyin'in oğluyum. Allah yolunda öldürülmüş olması babam için bir iftihardır. Ey insanlar! Allah aşkına sizler babama mektup yazıp onu buraya çağırmadınız mı? Onu aldatmadınız mı? Ona biat ettiğiniz halde onu bizzat siz öldürmediniz mi? Bu davranışınızdan dolayı Rabbim elbet kahredecektir sizi. Allah rezil etsin hepinizi. Mahşerde peygamberinizin yüzüne nasıl bakacaksınız? O gün peygamber sizlere soyumu katledip ailemi öldürdünüz ve üzerinizdeki hakkımı çiğnediniz. Sizler benim ümmetimden değilsiniz demeyecek mi? Aranızda zerrece vicdan ve insaf sahibi olanlar bu dediklerimi iyice düşünsün. İmam Zeynelabidin aleyhisselam Şam'a vardıklarında ise Yezid'e karşı şöyle hitap etti. Ben Mekke ve Mina'nın oğluyum. Zemzem ve Safa'nın oğluyum. Hacer-i Esved'i mübarek abasında taşıyarak yerine koyan o kutlu insanın oğluyum. İhram bağlayıp tavaf eden, sa'i edip hac eden, mahlukatın en hayırlısı olan Allah Resulü'nün evladıyım.
Bir gece vakti Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülenin oğluyum. Ben gökte meleklerle namaz kılanın oğluyum. Ben Yüce Allah'ın kendisine vahiy ettiğinin oğluyum. Muhammed Mustafa'nın, Ali Murtaza'nın, Fatıma Zehra'nın, kadınların efendisinin oğluyum. Ben peygamberin ciğerparesinin oğluyum. Ben kanlara boyanan, Kerbela'da kurban edilen yiğidin oğluyum. Karanlıklarda cinlerin ağladığı, gökte kuşların yas tuttuğu İmam Hüseyin'in oğluyum. Allah'a andolsun ki bugün dünyada ceddi peygamber olan benden başka kimse yoktur. O halde bu adam niçin babamı öldürdü? Niçin bizi Rumlar gibi esir etti? İmam Hüseyin'in ailesi Medine yakınlarına ulaşınca insanlar ağlayarak şehir dışına çıkıp Kerbela şehitlerinin ailelerini karşıladı. İmam Zeynel Abidin Allah'a hamd ve sena ettikten sonra şöyle buyurdu. Ey insanlar! Allah Teala bizi büyük musibet ve acılarla imtihan etti. İslam dininde büyük bir boşluk oluştu. İmam Hüseyin şehit edildi. Kadınları ve çocukları esir edildi. Mübarek başını bedeninden ayırıp mızraklara vurdular ve şehir şehir gezdirdiler. Hiçbir bela bu kadar büyük değildir. Hüseyin'in acısına kim üzülmez? Hangi göz Hüseyin'e ağlamaz? Alem ona ağlar. Allah Resulü bize saygı gösterilmesini tavsiye edeceğine öldürülmemizi emretmiş olsaydı, düşmanlar bize yaptıkları bu zulümlerden daha fazlasını yapamazlardı. Hüseyin'in yürekleri yakan kıssası ne kadar da acı, kahredici, büyük ve yıkıcıdır. Bütün bu dayanılmaz musibet ve olayları Allah'a havale ediyoruz. O aziz ve intikam alandır. Babası İmam Hüseyin'in şehadetinden sonra imamet makamına ulaştı İmam Zeynelabidin ve imameti hayatının sonuna kadar, yani yaklaşık otuz beş yıl sürdü. İmam Zeynel Abidin aleyhisselam birçok acı olaylarla karşılaşmıştı hayatı boyunca. Onun döneminde yaşayan halifeler şunlardı: Muaviye oğlu Yezid, Yezid oğlu Muaviye, Hakem oğlu Mervan, Abdülmelik İbni Mervan ve Abdülmelik oğlu Velid. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurmuştur.
İmam Hüseyin şehit olmadan önce büyük kızı Fatıma'yı huzuruna çağırdı ve yazılı bir kağıdı dürüp ona vererek açık vasiyetini ona teslim etti. O sırada İmam Zeynel Abidin ağır hastaydı ve İmam Hüseyin neredeyse can vermek üzereydi. Fatıma o vasiyetnameyi aldı ve daha sonra onu kardeşi İmam Zeynel Abidin'e teslim etti. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam bu olayı naklettikten sonra o vasiyetname bize ulaştı buyurdu. İmam Zeynel Abidin'in imameti boyunca döneminin her halifesine karşı o dönemin gereğince davranıyor, farklı bir tutum sergiliyor ve belli bir siyaset izliyordu. İmam Zeynel Abidin'in imamet dönemi, Peygamberimiz ve Ehl-i Beytine karşı büyük bir nefret besleyen ve her fırsatta İslam dinine zarar veren zalim halifelerin hükümetine rastlar. İmam Zeynel Abidin aleyhisselam bu kargaşa ortamında imamet vazifesinden bir an olsun gaflet etmez ve büyük bir cesaret ve basiretle İslam dininin öğretilerini insanlara aktarmaya devam ederdi. İmam, din meşalesinin İslam'ın yeminli düşmanları tarafından söndürülmesine izin veremezdi. Bu amaçla büyük insanlar yetiştirdi. Takipçileri çok az olmasına rağmen döneminin zorba zalimlerine karşı mücadeleyi bırakmadı. İktidarlar Peygamberimizin ehli beytine zulmediyor ve toplum da bu zulümlere seyirci kalıyordu. Buna rağmen İmam Zeynel Abidin aleyhisselam tek başına dönemin zalimleri karşısına dikilip yüce İslam dinini savunuyordu. Çünkü o Hazreti Hüseyin'in oğlu ve Hazreti Ali'nin torunu sevgili Peygamberimizin ehli beytindendi. Hiçbir şeyden korkusu olmayan yiğit bir mümin ve Rabbinden başkasına eğilmeyen bilge bir Müslümandı. Kerbela faciasından sonra Emevi halifeleri zorbalık ve baskıyla hükümeti ele geçirip İslami öğretilere çok büyük zararlar verdiler. İmam Zeynel Abidin işte bu şartlar altında özellikle dua yöntemine başvurarak Kur'an'ın emirlerini, İslam öğretilerini ve Peygamberimizin ehli beytinin sünnetini yaymaya, İslam dinini tebliğ edip insanlara takvalı olmayı öğretmeye, kendilerini yetiştirmeleri ve ahlaki özelliklere sahip olmaları için onları yetiştirmeye karar verdi. Bu duaların bir kısmı Muhammed'in Ehli Beytinin Zeburu adı verilen Sahife-i Seccadiye kitabında bir araya toplandı.
Bu kitap insanlara İslam dininin yüce hedeflerini, bir ve tek olan Allah'a inanmayı, Hazreti Muhammed'in güzel ahlakını ve İslam dininin buyruklarını öğretmektedir. Gerçekte bu kitap, kendine has bir yöntemle insanlara din ve ahlak öğreten bir dua kitabı olup, Kur'an ve Nehcül Belaga'dan sonra en saygın kitaptır. İmam Zeynel Abidin'i karşılarında bir engel olarak gören ve İmam Hüseyin'in hatırasının varlığına bile tahammül edemeyen zalim ve zorba yöneticiler onu öldürmeye karar verdiler. İmam Zeynel Abidin, Abdülmelik oğlu Velid'in hilafeti döneminde Velid'in kardeşi Hişam'ın tuzağı ile zehirlendi. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam bu konuda şöyle buyurur. Babam İmam Zeynel Abidin son günlerini yaşıyordu. Beni bağrına basıp, oğlum buyurdu. Sana babam İmam Hüseyin şehit olduğu zaman bana ettiği vasiyeti ediyorum. Acı ve zor da olsa hak yolunda diren ve sana karşı Allah'tan başka yardımcısı olmayan birine zulmetmekten sakın. İmamet ve velayet semasının dördüncü yıldızı İmam Zeynel Abidin aleyhisselam, Hicretin doksan beşinci yılında Muharrem ayının yirmi beşinde zehirlenerek şehit edildi. Mübarek naaşları Medine'deki Baki mezarlığına defnedildi. İmam Zeynel Abidin aleyhisselam şöyle buyuruyor. Müminin, mümin kardeşinin yüzüne sevgi ve muhabbetle bakması ibadettir. Günah işlemeyi sevmekten sakın. Çünkü günaha sevinmek, onu işlemekten daha kötüdür. İster ciddi, ister şaka olsun, yalanın küçüğünden de büyüğünden de sakının. Çünkü küçük bir yalan söyleyen, büyük yalan söylemeye de cesaret eder. Sana zarar veremeyeceğini bilsen dahi kimseye düşmanlık etme. Sana yararı olmayacağını zannetsen dahi kimseyle dostluğu bırakma. Bugünlük de bu kadar çocuklar. Allah'a emanet kalın.
الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. أرسله الله إلى قوم.